Kıymetli hanımefendiler, kıymetli beyefendiler, T V sekiz ekranlarında sekizde Sağlık'ta bugünkü konuğumuz çok değerli hocamız, endokrinoloji ve metabolizma hastalıkları uzmanı Profesör Doktor Ayşe Kubat Üzüm. Hocam hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Nasılsınız?
Nasılsınız?
Teşekkür ediyorum sizler.
Sağ olun hocam, çok teşekkür ediyoruz.
Bizler deyiz.
Uzun zamandan beri de sizleri bekliyorduk.
Teşekkür ederiz.
Ee, çok önemli bir konu çünkü endokrin, e, metabolizma, hani paratiroid vesaire bunlar çok gelen sorular içerisinde.
Evet.
Dolayısıyla sizi özlemle bekliyorduk.
Evet, evet.
Geldiniz hocam. Çok teşekkür ederiz.
Ne mutlu.
Hocam ilk olarak Aygün Hocam başlayalım.
Evet, hemen ilk sorumu sormak istiyorum hocam.
Hı.
Paratiroid hormonu nedir? Ee, nereden salgılanır?
Evet. Şimdi paratiroid horm-, paratiroid bezleri, e, hepimiz tiroid bezini çok iyi tanıyoruz artık, değil mi?
Evet.
Televizyonda, e, hastalarımız çok tiroid hastalıkları ile ilgili farkındalığı çok yüksek.
Evet.
Paratiroid bezleri de tiroid bezinin hemen arkasında yerleşmiş, sağlı sollu, altlı üstlü dört tane bez, bezden oluşuyor.
Hı hı.
Yani aslında bir tane değil, dört tane paratiroid bezimiz var. Bazı kişilerde bunu bilmek mümkün değil ama kimde olduğunu, ama beşinci veya altıncı bir paratiroid bezi bile olabiliyor.
Olabiliyor.
Bazen de paratiroid ho-, bezinin yokluğuyla giden hastalıklar da var tabii ki. Ondan da, e, belki yer gelirse, e, bahsederiz. E, bu paratiroid bezler paratiroid hormon dediğimiz bir hormonu salgılıyor ki çok kıymetli, çok hayati bir hormon ve vücuttaki kalsiyum dengesini, e, sağlayan, kemik sağlığını koruyan bir hormon. Ne fazla olsun isteriz ne de eksik olsun isteriz.
Hı hı. Evet hocam. Peki e, paratiroid hormonunun görevi nedir hocam?
Şimdi paratiroid hormonu, e, dört bezden de paratiroid hormon salgılanıyor. Bu paratiroid hormon, e, kandaki kalsiyum seviyesinin belirli bir aralıkta kalmasını sağlıyor. Normalde kalsiyum seviyemiz dar bir aralıktadır. sekiz ila on virgül iki miligram desilitre gibi dar bir aralık. İşte onun ne alta düşmesini ne de üste çıkmasını sağlayan, kandaki kalsiyum dengesini sağlayan bir hormon.
Hı hı.
Ee, ama bazen, e, paratiroid kal-, kan kalsiyum düşmeye meylettiğinde paratiroid bezler fonksiyonunu artırarak, kapasitesini artırarak daha fazla hormon yapmaya başlar ve böylelikle kalsiyumu tekrar yükseltmeye çalışır.
Hı hı. Hı hı.
Ama, e, bu kemikten kalsiyumu çeken bir hormon. Yani kana kalsiyumu kemikten çekerek, e, artırdığı için uzun vadede yüksekliği de kemik erimesine sebep
Evet.
Hmm.
olur. Veya, e, kandaki kalsiyumu idrar yoluyla atmaya başladığı için hastada böbrek taşı gibi sorunlara sebep olabilir.
Peki hocam, e, tiroid hormonunun az veya çok çalıştığını biliyoruz. Aynı durum paratiroid hormonu için de geçerli midir?
Ee, çok teşekkür ediyorum. Şu, çok güzel bir soru. Çünkü tiroidin az çalışmasına hipotiroidi diyoruz.
Evet.
E, hip, paratiroidin az çalışmasına hipoparatiroidi diyoruz. Var.
Hmm.
Böyle bir durum var ve çok önemli ve hayati bir durum.
Hmm.
Paratiroidin çok çalışmasına da hiperparatiroidi diyoruz. Ee, çok çalışması da az çalışması da bizim için önemli bir sorun. Ee, az çalıştığı durumda kalsiyum eşik seviyesinin altına düşer ve yedi buçuğun altına düştüğünde de aslında e, kasılmalar, seyirmeler, işte elde, ayakta uyuşmalar, e, kramplar, sara nöbetleri gibi e, sorunlara sebep olur. E, çok çalışması da yine e, birazdan da konuşacağız, çok önemli sağlık sorunlarına sebep olmakta.
Sebep oluyor. Peki hocam, paratiroid hormonu artmasındaki en sık sebebi nedir?
Paratiroid hormonunun artmasının en önemli sebebi D vitamini eksikliği. D vitamini eksildiği vakit e, kandaki kalsiyum düşer. Kalsiyumu artırmak için o zaman paratiroid bezlerimiz dört bez birden daha fazla hormon yapmak için e, çaba gösterir ve yavaş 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 paratiroid hücreleri büyümeye, e, olduğundan daha geniş hale gelmeye ve daha çok hormon yapmaya başlar. Ve bir süre sonra o paratiroid hormonun artışı kemikte erimenin daha da ağırlaşmasına e, sebep olur.
Hmm.
E, biz erken safhada bunu fark eder ve D vitaminini yerine koyarsak paratiroid hormonunu yavaş yavaş düşürür, büyüyen bezin de küçülmesini sağlayabiliriz. Ama bazen bunu yapmak e, tıbben de mümkün olmayabiliyor.
Hı hı.
Başka eşlik eden hastalıklar nedeniyle. Mesela böbrek taşı oluyor hastanın, çok yoğun D vitamini veremiyoruz.
Hmm.
E, bunu artırmamak için gibi. Veya böbrek yetersizliğinde yine e, paratiroid hormon artar. Diyaliz hastaları veya ailesinde bir diyalize giren e, kişiler çok iyi bilirler. Bu paratiroid hormonla çok uğraşıyoruz. Çok zor, çok meşakkatli bir şey böbrek yetersizliğinde de. Ama en sık sebebi D vitamini eksikliği. Bu, bu bize sekonder hipertiroidi diyoruz bu duruma. Yani aslında D vitamini eksikliğine ikincil olarak gelişen bir paratiroid hastalığı var.
Hı hı.
Ama bizim aslında paratiroid hastalıklarındaki e, daha az gördüğümüz belki ama en, en önemli sorunumuz primer hiperparatiroidi. Yani bu dört bezden bir veya birkaçının veya tümünün hasta olması durumu. Bu o, fonksiyonunu artırması durumu. Buna primer hiperparatiroidi diyoruz ki e, toplumda özellikle de kadınlarda daha sık gördüğümüz bir durum. E, ama ellili yaşlardan sonra hem kadını hem erkeği tutan bir hastalık.
Peki hocam, e, hiperparatiroidi nedir? Kimlerde şüphe edilmeli?
E işte hiperparatiroidi, bu paratiroid bezlerinin fazla çalışması. Bunu biraz önce de söyledik. Primer, yani birincil olarak paratiroid bezinden kaynaklanan hastalıklarla veyahut da D vitamini, böbrek yetmezliği gibi başka sebeplerle olabilir.
Hı hı.
E, burada e, kimden şüphe etmeliyiz? Özellikle aslında hiperparatiroidi çok geniş yelpazede bir klinik bulguya sebep oluyor. Halsizlik, yorgunluk, çabuk yorulma, kas ağrıları, keyifsizlik, depresyona meyil, e, gibi, e, şikayetler yapıyor ki bu hangimizde yok. Dolayısıyla pek de buradan şüphe etmiyoruz.
Hmm.
Ama özellikle, e, kemik erimesi olan hastalarda mutlaka hiperparatiroidiyi dışlamamız gerekir. Yani mutlaka her kemik erimesi olan hastada hiperparatiroidi var mıdır yok mudur?
Hı hı.
Mutlaka dışlanmalı.
Hmm.
Böbrek taşı olan vakaların yaklaşık yüzde beş kadarında hiperparatiroididir altta yatan sebep. Yani sık böbrek taşı, e, olan hastalarda, sık kum döken hastalarda mutlaka akla gelmelidir. Yine çok su içme, çok idrara çıkma, susuzluk hissi gibi şikayetlere neden olabilir.
Hı hı.
E, çok uzun sürdüğü, e, tedavisiz kaldığı vakalarda da maalesef kırıklarla, kemik kırıklarıyla karşımıza çıkabilir.
Hmm.
Özellikle kemik erimesini, e, omurgalarda da kemik erimesi yapar hiperparatiroidi ama özellikle kalça kemiğinde ve e, ilginç bir şekilde kol kemiğinde, ön kol kemiğinde kemik erimesi yapar.
Hmm.
Bazen hastalarımıza sorarız. Mesela on yıldır böbrek taşı var. Her yıl bir iki taş düşürür. Bir, e, böyle sorguladığımız zaman hiç kırığınız oldu mu? Bir kere kavanoz çevirirken kolum kırılmıştı der.
Hmm.
Çok tipik, e, bazı örnekler vardır aslında.
Bu kadar hassaslaşıyor.
E, ama çok geniş, e, bazen kalp sorunlarına sebep olabilir. Çok yüksek kalsiyum değerlerinde hayatı tehdit eden, e, sorunlar olabilir. Özellikle kalsiyum seviyesi on ikinin üzerine çıktığında biz de alarm zilleri çalar ve hızlıca onu düşürmek için tedaviye başlarız.
Hmm.
Ve ne kadar yüksekse ölüm o kadar yakındır. Yani kalsiyumun yüksekliği hayatı tehdit eden, düşüklüğü de yüksekliği de hayatı tehdit de eden bir durumdur
Hmm.
Evet.
aslında.
Evet.
Tam onu soracaktım hocam. Kalsiyum yüksekliği hangi bulgulara sebep olur?
Kalsiyum yükseldiğinde, işte böyle aslında hafif yavaş yavaş mı yükseldi yoksa aniden mi yükseldi?
Hı hı.
Bu biraz klinik tabloyu değiştirebilir.
Hı hı.
Hafif hafif yükseldiyse, yıllar içerisinde minik minik arttıysa, işte biraz önce söylediğimiz halsizlik, yorgunluk, kas ağrısı, e, gibi, depresyon gibi şikayetlere sebep olabilir. Kabızlık mesela çok sık gördüğümüz bulgulardan bir tanesi. Pankreasta pankreatit dediğimiz çok şiddetli karın ağrısıyla giden bir tabloya sebep olabilir.
Hı hı.
Ee, özellikle hızlı kalsiyum yükselen durumlarda, özel durumlardır bunlar ama e, şuur kaybı, konvülziyon yani sara nöbeti gibi nöbetlerle hasta karşımıza gelebilir. Ama hiperkalseminin en sık e, gördüğümüz e, etkisi böbrek yetmezliğine sebep olabilir. Dolayısıyla böbrek fonksiyonlarını da bu hastalarda mutlaka değerlendirmek gerekir.
Hı hı.
Ee, sebebine yönelik de bir takım bulgulara neden olabilir. Kalsiyumun yüksekliği hiperparatiroididen olabileceği gibi bazen işte kanser gibi veya başka kan hastalıkları ile ilgili tablolarla da olabilir. Hastalığa ait bulgular da eşlik edebilir ayrıca.
Evet.
Peki hocam, D vitamini tedavisinin çok yoğun kullanıldığını biliyoruz, şahit oluyoruz.
Hı hı.
Kalsiyum yüksek birinin D vitamini alması sakıncalı mı?
Evet, şimdi D vitamini gerçekten çok fütursuzca kullanılıyor. Artık komşu komşuya D vitamini ikram eder durumda.
Hmm.
<laughs> E, mutlaka biz D vitaminini verirken eğer D vitamini düzeyini bilmeden hatta D vitamini veri, alıyorsa hasta mutlaka daha küçük küçük dozlarda günlük e, idame yani günlük ihtiyacı karşılayacak dozlarda verilmesini isteriz.
Hmm. Hı hı.
E, ancak özellikle e, böbrek taşı olan hastalarda, kalsiyum seviyesi üst hudutlara yakın olan kişilerde D vitaminini verirken korkarız ve bu hastalarda e, küçük minik dozlarla verilebileceği gibi mutlaka idrar kalsiyumunu takip ederek e, D vitamini vermek gerekir.
Hmm. Hmm.
Bazen de kalsiyumu yüksek olan hastalarda, hiperparatiroidili hastalarda D vitamininin düşük olması bir avantajdır aslında. Siz o D vitaminini yerine koyarsanız kalsiyum olduğundan da daha yükselecek ve kritik seviyelere gelebilecektir.
Hmm.
Onun için hiperparatiroidide D vitaminini verirken mutlaka yani bir değil bin kere düşünmek gerekir.
Hmm.
Ve kesinlikle hani ampul formunda veya yüklü dozlarda D vitaminini hiperparatiroidili hastalarda kesinlikle kullanmamamız.
Vermiyor.
Peki hocam, e, primer hiperparatiroidden şüphe edildiyse e, ne, ne gibi tetkikler yapılmalı? Tedavisi nasıldır?
Evet. Şimdi aslında şöyle şüphe de e, şüphe kelimesinin üzerini biraz açmak gerekiyor. E, eskiden e, hocalarımızın zamanında biz de yılda yine de üç beş vaka görüyoruz belki ama bundan bir otuz yıl kadar önce diyelim. E, primer hiperparatiroidili hastalar çok ağır gelirlermiş. Ağır böbrek taşları, o böbrek taşına bağlı böbrek yetmezlikleri, e, kemik kırıkları, e, işte Brown tümörü dediğimiz kemik e, kistleri, kemik tümörleriyle karşımıza çıkabilirlermiş.
Hmm.
Çünkü tanı konmaz, tanı konamadığı için de vaka giderek ağırlaşır ve e, kemikler yıllarca o paratiroid hormonun etkisiyle e, kemikten kalsiyuma göçün olması sebebiyle de kemikler zafiyet, e, yani e, kemik erimesi, osteoporoz dediğimiz çok ağır tablolarla gelirmiş.
Hmm.
Ama şimdi biyokimyanın, biyokimya teknolojilerinin gelişmesiyle birlikte artık hepimiz kalsiyum değerimizi neredeyse biliyoruz. Yani herhangi bir doktora, herhangi bir şikayetle gittiğinizde kalsiyumun işaretlenmesiyle birlikte bizim primer hiperparatiroidili hastalarımız hem tanı arttı.
Hmm.
Çok sık bizim polikliniklerimizin yüzde otuz kırkını belki oluşturuyor endokrin polikliniklerinin.
Evet.
Spesifik olduğumuz için tabii bu kadar sık bir hastalık değil ama Ve hastalar daha hafif gelmeye başladı. Yani o kadar ağırlaşmadan rastlantısal yapılan bir tetkikte kalsiyum on bir çıkıveriyor veya on buçuk çıkıveriyor ve bir e, bu konuyla ilgilenen bir hekime yönlendiriliyor.
Hı hı.
E, dolayısıyla e, şüphe edeceğimiz şeylerden önce biz aslında hiç hastanın hiç haberi olmayabiliyor. Yani benim böyle bir sorunum yok diye de hatta söyleyebiliyor.
Evet.
Ama özellikle hani tekrar tekrar olacak ama e, böbrek taşı olan, kemik erimesi olan, kemik erimesi tedavisi birkaç yıl almış ama tedaviye yanıtsız kalmış olan tüm hastalarda veya e, boy kısalığı olan, boy kaybı olan, bu da osteoporozu yani kemik erimesini bize yönlendiren bir bulgudur.
Hmm.
Kemik erimesi olan hastalarda mutlaka primer hiperparatiroidi aklımıza gelmeli. Yine pankreatit çok nadir görüyoruz ama pankreatitle gelen hastaların hepsinde kalsiyum görmemiz gerekiyor. Biraz önce söylemeyi ihmal ettim belki. E, gastrointestinal sistemle ilgili pek çok şikayete de sebep olur. E, kalsiyum yüksekliği, gastrit gibi, peptik ülser gibi, kanama gibi, pankreatitten, pankreatitle birlikte kabızlık gibi bu şikayetlerle gelen hastalarda tekrarlayan şikayetlerse özellikle mutlaka hiperkalsemi var mı diye e, akla gelmeli.
Hmm. Hı hı. Evet. Peki hocam, e, paratiroid bezin az çalışmasından da bahsettiniz. Bunun sebepleri nelerdir? Biraz onları açalım mı?
Evet, endokrin bezler normal çalışabilir, az çalışabilir veya çok çalışabilir. Tüm bezler için aslında böyledir, e, endokrin bezler için.
Hı hı.
Az çalışması da çok e, tabii tehlikeli bir durum. Çünkü kalsiyumun yedi buçuk miligram desilitrenin altına inmesi durumunda e, pek çok hücrenin metabolizması etkileniyor. Kalsiyum e, sinir ileti sisteminden kalp kasılmasına kadar tüm hücrelerde etkili olan bir molekül.
Hı hı.
Dolayısıyla eksikliği durumunda tüm hücrelerin fonksiyonlarında bir yavaşlama oluyor.
Hı.
Sinir sistemi hücrelerinde bozulmalar oluyor. İşte bu seyirmeler, kas krampları, ağız içinde, ağız etrafında uyuşmalar hissedebilir hastalar. E, düzeltilmezse ve daha da düşerse sara nöbeti gibi e, konvülsiyon dediğimiz nöbetlere, komaya sebep olabilir.
Hı hı.
Çok önemli bir tablodur. Yine kalsiyum biraz önce söylediğim gibi kalp kasının kasılmasında çok kıymetlidir. Çok önemli yeri vardır ve ağır kalp yetmezliklerine sebep olabilir.
Hı.
Yine e, katarak, mesela uzun süre kalsiyumu düşük olan hastalarda katarak sıklığı artmıştır. Kalsiyumun düşüklüğü dolayısıyla pek çok hücre için önemlidir ve mutlaka düzeltilmelidir. Sebeplerine gelince hipotro, hipoparatiroidin en sık sebebi aslında cerrahi, baş boyun bölgesinde uygulanan cerrahiler. Bu bir tiroid cerrahisi olabilir, bir baş boyun tümörü nedeniyle uygulanmış olabilir.
Hı.
E, tiroid cerrahisi sırasında veya tü, bir tümör çıkartılırken paratiroid bezleri cerrahlar korumaya çalışırlar.
Hı.
Ancak bazen e, cerrahinin ağırlığı sebebiyle Paratiroid bezler hasar görebilir. Bazen de kanama çok olur ve bezler, e, ka-, o dönemde biraz sersemleyebilir, bir süre sonra toparlanabilir.
Hı.
Dolayısıyla cerrahi geçirmiş olmak, baş boyun cerrahisi hipoparatiroidi için bir risk faktörüdür.
Hı.
E, İkinci en sık sebebimiz de otoimmün dediğimiz, yani bağışıklık sistemiyle ilgili ortaya çıkan hipoparatiroidiler.
Hı.
Hashimoto'lu hastaları, Hashimoto tiroiditini de pek çok, e, seyircimiz, izleyicimiz de biliyor.
Evet.
E, tiroide e, de özgü, organa özgü bir, e, bağışıklık hastalığı.
Evet.
Aynı durum paratiroid bezler için de ortaya çıkabilir ve Hashimoto'lularda da bunun olma ihtimali daha yüksektir.
Hı hı.
Dolayısıyla mesela biz Hashimoto'lu hastalarımızın kalsiyumlarını görmek isteriz aralıklarla, her gün değil ama belirli aralıklarla acaba kalsiyum düşüklüğü eşlik etmeye başladı mı diye.
Hı.
Ee, ama onun dışında pek çok sebebi var. Bazen ilaçlar, mesela kemik erimesi için kullandığımız ilaçların bir kısmı da kalsiyumu düşürme etki, düşürücü etkisi vardır. Ee, ama en sık gördüğümüz sebepler bunlar.
Peki hocam, e, paratiroid bezi hastalıklarından korunmak mümkün müdür?
Evet, şimdi, e, koruyucu hekimlik çok kıymetli.
Hı hı.
E, paratiroid bezinin birçok çalışması var dedik. Bir de az çalışması var. Az çalışması için, e, çok korumaya yönelik yapabileceğimiz bir şey yok. Çünkü ya bir tedavi sonucunda ortaya çıkıyor ki o tedavi o hasta mutlaka olmak zorunda.
Hı. Hı hı.
Veyahut da otoimmün bir, yani bağışıklık sisteminin yarattığı bir durum. Oradan çok kaçışımız yok. Burada, e, biraz, e, olayı erken fark edip erken tedavi başlamak mümkün olabilir.
Evet.
Hiperparatiroidi dediğimizde de, e, bir bez kendiliğinden çok çalışacaksa buna da yapabileceğimiz bir şey yok ama eğer sekonder hiperparatiroidi söz konusuysa, yani D vitamini eksikliğine bağlı veya böbrek yetmezliğine bağlı gelişiyorsa o zaman bu sorunları düzelterek, e, para-, paratiroid hormonunun fazla yapımını engelleyebiliriz. E, ama primer hiperparatiroidiyi önlemek için çok yapabileceğimiz bir şey yok.
Hocam katıldığınız için çok teşekkür ediyoruz. Çok kıymetli
Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum
bilgilerdi.
Evet, çok
Gerçekten çok
davetiniz için.
güzel bilgiler edindik gerçekten.
önemliydi. Çok sağ olun. Teşekkür ediyoruz.
Ayağınıza sağlık.
Kıymetli izleyenler, konuğumuz endokrinoloji ve metabolizma hastalıkları uzmanı Profesör Doktor Ayşe Kubat Üzüm'dü. Kendisiyle endokrin, paratiroid ve e, hiperparatiroid birçok şeyi konuştuk, birçok soruları sorduk. Harika cevaplar aldık. Aydınlatıcı bir program oldu. Kendisine bir kez daha teşekkür ediyoruz. Bizden ayrılmayın.
Bizimle kalın.